Şimdi sırada acı bir haber var. Adana'da gece açık unutulan elektrikli soba faciaya yol açtı. Sobadan çıkan yangın nedeniyle dumandan etkilenen anne, baba ve ikiz kardeşlerden biri hayatını kaybetti. İkizlerden diğerinin ise durumu ağır.
Sobayı açık unuttular, ölüm uykusuna yattılar. Adana'da soba kaynaklı karbonmonoksit gazından etkilenen aynı aileden üç kişi hayatını kaybetti. Geride hem öksüz hem yetim iki çocuk kaldı. Acı olay Adana'nın Yüreğir ilçesine bağlı Köklüce mahallesinde meydana geldi. İddiaya göre anne, baba ve iki yaşındaki ikiz kardeşler yeni yıla girdikten sonra elektrikli sobayı açık halde bırakarak uyudu. Açık kalan soba evi de tutuşturdu. Yangını sabah saatlerinde komşular fark etti ve durum itfaiye ekiplerine bildirildi. Olay yerine gelen ekipler kısa sürede müdahale edip yangını söndürdü. İçeri giren ekipler anne, baba ve ikiz kardeşleri çıkardı. Yapılan incelemelerde dumandan zehirlenen anne, baba ve ikiz çocuklardan birinin hayatını kaybettiği belirlendi. Minik bebeklerden diğeri ise itfaiye ekiplerinin dakikalarca yaptığı kalp masajıyla hayata döndü. Ağır yaralı halde hastaneye kaldırılan iki yaşındaki bebek yaşam mücadelesi veriyor. Aileden geriye de iki küçük çocuk kaldı. Onlarsa şans eseri hayata tutundu.
Akşamleyin e, biliyorsun yılbaşı gecesi olduğu için babaları çağırıyor. Burada torunlarıyla beraber yemek yiyorlar. Yemek yerken biliyorsun vakit geçiyor. Saat on iki olunca iki büyük çocuğu burada uyuyor kalıyor dedesigilde. Anneleri demiş ikizleri götürün bunlar burada yatsın. Dedesigilde kaldığı için bunlar hayat, hayatları kurtuldu yani.
Bir diğer yangın Sinop'ta can aldı. Boyabat ilçesinde beş evin zarar gördüğü yangında iki kişi hayatını kaybetti. İlçeye bağlı Dağtabaklı köyünde Reşit Sevimoğlu'na ait evde yangın çıktı. İhbar üzerine bölgeye AFAD ve çok sayıda itfaiye ekibi sevk edildi. Rüzgarın da etkisiyle dört eve daha sıçrayan yangın, ekiplerin dört saatlik müdahalesiyle söndürüldü. Yangının söndürülmesinin ardından içeri giren itfaiye ekipleri bir erkek ve bir kadın cesediyle karşılaştı. Cenazeler incelemelerin ardından Boyabat yetmiş beşinci Yıl Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Yangınla ilgili soruşturma başlatıldı.
Muhtarım biz hallederiz.
Hallediyor musun? Tamam.